Burada EMDR yöntemi uygulamaktayım. EMDR yöntemi travma, depresyon, kaygı bozukluğu, öfke yönetimi üzerinde etkili olmaktadır. Ayrıca fobilerde de iyi. Yaptığınız nefes egzersizleri, gelişim egzersizlerine devam edelim Yonca Hanım. Onun dışında da diğer etkinlikleri de çocukla ilgili diğer etkinlikleri de. Terapiye daha önce gelişinizde ve şimdiki arasında fark var mıdır Yonca Hanım?
Evet, tabii ki olmaz mı Ezgi Hanım? Size çok teşekkür ediyorum.
Tabii ki daha düzenli bir uykum oluştu. Gece kalkmalarım bitti. Düzenli günüm geçiyor.
Bornova Belediyesi Kadın ve Aile Müdürlüğü olarak kadınlarımıza destek sağlamaktayız. Travma, depresyon, kaygı bozukluğu, öfke yönetimi hatta fobiler üzerinde de çalışmalarımız sürmektedir.
Çocuğumuz kaç yaşındaydı?
8.
Tam doğum tarihi alabilir miyim Günay?
Çok karşı gelmeye başladı. Dinlememeye başladı. O tarz.
Okuldaki durumu nasıl?
Orada da agresiflikler yapıyormuş. O tarzda bir şikayetler alıyoruz. Onunla ilgili görüşmelerimiz oldu.
Daha önce herhangi bir psikolojik destek yardım almış mıydınız?
Hayır, almadım.
Bir oyun terapisi uygulanmadı sanırım.
Hayır, uygulanmadı.
Biz burada aslında sadece çocukla çalışmıyoruz. Ebeveyn desteği ve okulun desteği bizim için çok önemli. Hep birlikte işbirliği içerisinde çalışıyoruz. İsim soyisim neydi?
Kadir Korkmaz.
Ne problemle geliyordunuz?